Merhaba arkadaşlar, en baştan serisi OBEB OKEK ya da diğer adıyla EKOK EBOB. Şimdi sevgili arkadaşlar, iki isim de kullanılıyor. Peki ÖSYM hangilerini kullanıyor? Sorularında iki isim de kullandığı sorular var ama genellikle kitaplarda OKEK daha çok fazla kullanılıyor. Yani O harfiyle başlayan, biz ikisini de kullanacağız. Şimdi arkadaşlar, öğrencilerin aslında korkulu rüyalarından biri olan EBOB EKOK. Neden korkulu rüyaları? Özellikle EBOB EKOK problemleri. Öğrencimiz bu problemlerin ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Neticesinde bir problem. Problem deyince biliyorsunuz matematikte birçok öğrencimiz ya işte problemler zor. Aslında olayın ince noktasına girdiğiniz zaman detaya girmeden neyi vermek istiyorsa onu vermeniz yeterli. Problemlerin çözümleri bu kadar basit. Şimdi sevgili arkadaşlar, isterseniz ilk bölümde EBOB EKOK nedir, nerelerde kullanılır, bunlarla başlayalım hiç beklemeden. Önce tabii ki klasik tanımını yapacağız. Şimdi OBEB ya da OKEK konumuzun başlığı bu. İlk önce ortak katların en küçüğü OKEK'le başlayalım. Arkadaşlar iki veya daha fazla sayının katı. Bakın kelimeye dikkat edin. Ne olması lazım? Katı olan en küçük sayıya bu sayıların ortak katlarının en küçüğü OKEK veya en küçük ortak katı EKOK. İkisini de kullanabilirsiniz. AB sayılarının, yani iki tane sayı verdiğimiz zaman arkadaşlar OKEK'leri genellikle şu şekilde gösterilir. OKEK A virgül B şeklinde gösterilir. Şimdi burada bir notumuz var. OKEK bulunurken sayılarda ortak asal çarpanlar kuvvetinin en büyüğü olanları ile ortak olmayanların tümü çarpılır. Kısaca arkadaşlar bulduğumuz o OKEK ararken birazdan göstereceğim, çizgi çizeceğiz. Bulduğumuz oradaki tüm sayıların asal çarpanların hepsini çarpıyorsunuz. Şimdi hemen bir örnekle başlayalım. 20 ve 30 sayısının OKEK'ini bulalım diyor. İlk önce arkadaşlar 20 ve 30'u yan yana yazıyorum ve bir asal bölen çizgisi indiriyorum. Şimdi sayılarımı asal çarpanlara böleceğiz. Asallar nelerdi hatırlayalım. En küçük asalımız 2 idi. Sonra 3 geliyordu. 4 asal değil. 5 asal 6 değil. 7 asal 8 değil. 9 değil. 10 değil. 11 şeklinde devam ediyor. Ve unutmayın, asallarda belli bir kural yok arkadaşlar. Yani siz öyle bir sayı bulacaksınız ki hiçbir sayıya bölünmeyecek. Bir ve kendisinden başka tabii tam bölünmeyecek. Bunları biz asal sayı diyorduk. O halde en küçük asal sayı 2 ile başlıyorum. Şimdi 2 sayısı hem 20'ye hem 30'a aynı anda bölünüyor. 20'yi böldüğüm zaman 10, 30'u böldüğümde 15. İsterseniz alışkanlık olsun şöyle yanına bir tik atın. Bu ne anlama geliyor? Her ikisini de bölüyor. Devam ediyorum. Tekrar 2'ye bölüyorum bakın. 10'u böldüm 2'ye 5. 15 2'ye bölünüyor mu? Bölünmüyor. O zaman aynısını yazıyorum. İkisini aynı anda bölmedi. Sonra 2'ye bölünen yok. Arkasından hemen 3 ile bölünmeyi yazıyorum. 3. 5 3'e bölünmüyor arkadaşlar. Ama 15 3'e bölünüyor. 5. Devam ediyorum. Artık 3'e bölünen yok. Son olarak da her iki sayıyı 3, 5, Sırada asal sayı 5 geliyor. 5'e bölüyoruz. 5'e böldüğümüz zaman arkadaşlar dikkat edin. Her ikisini de bölüyor. 1, 1. O yüzden buna da 1 tik atıyorum. Yani bu tik attıklarım aslında her ikisini ya da tüm sayıları bölen sayılar. Şimdi biz OKEK'i bulurken ne diyoruz? OKEK kimin OKEK'i arkadaşlar? Ya da EKOK kimin? 20,30. 20 ve 30'un. Nelerdir bunlar dediğimiz zaman arkadaşlar? Bulunan bütün sayıları sırasıyla çarpıyoruz. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5. Burada 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı 5 60. Yani 20 ve 30 sayısının her ikisinin de ilk ortak katı, en küçük ortak katı 60'tır. İsterseniz bunu şöyle gösterelim. 20 sayısı ve 30 sayısı. Bunların katlarını bir bulalım. 20'yi 2 ile çarptım 40, sonra 60, sonra 80, sonra ne geliyor? 100, 120, 140. 30'un da katlarını alalım. 30, 60, 90, 120, 150 şeklinde devam ediyor. Şimdi dikkat ederseniz bakın 20, 40, 60. Burada bir 60 var. Burada da bir 60 var. İlk gelen ortak kat 60'tır. Hocam 120 var burada. Evet 120 var. Ama bunlar ortak katları ama bir sonraki gelen. Bize ne lazımdı? En küçük ortak kat. En küçük ortak kat ya da ortak katların en küçüğü. Mantık bu şekilde arkadaşlar. OKEK'i bulurken bunu kullanıyoruz. Hemen geçtim yine bir soru. OKEK 12,9 A'ymış. OKEK 6,15 de B'ymiş. Olduğuna göre A ve B'nin toplamı nedir diyor. Şimdi ben 12 ile 9'un OKEK'ini bulacağım. 2'ye böldüm. 6, 9 bölünmez. 2'ye böldüm 3, 9 bölünmez. 3'e böldüm 1, 9'u böldüm 3. Tekrar 3'e böldüm 1. Hocam neden ikisini aynı anda bölen sayıya tik atmadınız 3'e böldüğümde? Arkadaşlar OKEK'te ortaklar lazım değil bana. Yani her ikisini bölen değil, hepsi lazım. O yüzden artık tik atmıyorum. O halde OKEK kimle kim? 12,9'un OKEK'i nedir? 2 çarpı 2, 3 çarpı 3. Buradan da ne geliyor arkadaşlar? 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 36. Bunların OKEK'i 36. Yani aslında kim 36? A 36. A'yı bulduk. Bu da Q gibi oldu. Şunu bir silelim. A yazalım. Geldim diğerine arkadaşlar. Diğeri neydi? OKEK 6 ile 15. OKEK 6,15. Bunları arayacağım. Şimdi ne yazıyoruz? Hemen 6 ve 15.
2'ye böldüm 3, 15 bölünmez. 2 artık bölünen yok. 3'e böldüm 1, 15'e böldüm 5. Artık 3'e bölünmüyor. 5'e böldüm 1. O zaman OKEK 6 ile 15 nedir dediğim zaman 2 çarpı 3 çarpı 5. Bu da ne yaptı? 6, 30. İşte B sayım da benim kaçmış arkadaşlar? 30. Benden ne istiyor? A artı B'nin toplamını istiyor. 36 artı 30 toplamda ne yaptı? 66 yaptı. Hemen bu sefer 3 tane sayı verdi. 2 ve daha fazla sayı demiştik. 3 tane de sayı verebilir. 20, 15 ve 30 sayılarım. Hemen okeklerini buluyorum. 2'ye böldüm. Bakın 10, 15 bölünmez. Aynen yazıyorum. 30'u böldüm 15. Tekrar 2'ye böldüm. 5, 15 ve 15. Tabii şunu unutmuyoruz. Hocam bu sayıları biz nereden alıyoruz? Yani niye göre 2, 2 gidiyorsunuz? Bölme ve bölünebilme kurallarını unutmuyoruz arkadaşlar. OKEK'te en çok kullanacağımız konulardan birisi. Çünkü ben sayıya baktığımda şimdi 2'ye bölünebilme kuralı, 3'e bölünebilme kuralı, 5'e bölünebilme kuralı. Şimdi 3'e bölüyorum arkasından. Hocam ben 3'e değil de direkt gördüm 5'e bölsem bu da olur arkadaşlar. Bir sırayla gitmenize gerek yok. Bazen oluyor ki ben hepsini görüyorum ama bunların hepsi de 5'e bölünüyor ya da hepsi de 9'a bölünüyor, 3'e bölünüyor. Direkt kullanabilirsiniz. 3'e böldüm. 5 bölünmüyor 3'e. 15'i 5'e 3'e böldüm 5. 15'i 3'e böldüm 5. Ve son olarak da 5'e bölüyorum. Her bir bölünüyor. 1, 1, 1. O halde arkadaşlar OKEK hangi sayılar? OKEK 20, 15 ve 30 sayıların OKEK'i bulunurken 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5. Ne yaptı burada? 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı 5 60. Yani ben 20'yi, 15, 30'u tek tek böyle katlarını aldığım zaman ilk yakalayacağım kat 60'tır arkadaşlar. İşte biz de buna ortak katların en küçüğü diyoruz. Şimdi bu sefer gelelim. Bana AB sayılarının asal çarpanları açılmış hali verildi. Çok güzel. Asal çarpanların açılmış hali verildiyse ben direkt bulabilirim. Hiç hangi sayıya bölmem gerektiğini bilmiyorum. Bir cümlemiz vardı. Neydi? Ortak olan katların en büyüğünü alacaksınız. Bakın katların, yani en büyük sayıyı, ortak olmayanların hepsini alacaksınız. O zaman ben bakıyorum. A sayım 3 üzeri 5, 2 üzeri 4, 5 üzeri 1. B sayım 3 üzeri 3, 2 üzeri 6, 5 üzeri 2. Şimdi buraya dikkat edin. Ben OKEK AB'yi bulurken. Şimdi sevgili arkadaşlar 3'ten burada 5 tane var. Çünkü üst adetti. Burada 3 tane var. Şimdi ben 3 tane alırsam her ikisinin ortak katı oluyor. Ama kat olarak aldığımız için, yani ortak böleni oluyor aslında. O yüzden büyük olanı alacağız. OKEK'te o zaman ortakların, bakın cümle önemli. İlk videonun başında not olarak vermiştik. Ortakların en büyüğü, en büyük Peki ortak olmayanın yanın hepsini alıyorsunuz arkadaşlar. Ortak olmayanın hepsi. O halde benim OKEK AB'm ne olacak burada gençler? Hemen bakıyorum. 3'ten birinde 3 tane var, birinde 5 tane var. Büyük olan alıyorum. 3 üzeri 5. Bakın bunlar gitti. Geldim 2 üzeri 4, 2 üzeri 6. Hangisi büyük? 2 üzeri 6 büyük. 2 üzeri 6'yı alıyorum. Ve son olarak da 5 üzeri 1, 5 üzeri 2. Neyi alacağım? 5 üzeri 2'ye alacağım. Bunu da maviyle yazalım. 5 üzeri 2'ye aldım. İşte bu bulduğum sayı bizim arkadaşlar bunların ortak katı oluyor. Hemen bakıyoruz. Ortak bölenlerin en büyüğü bu sefer OBEB ya da diğer bir adı en büyük ortak bölen. İki veya daha fazla sayının her birini tam olarak bölenlerin en büyüğü olan sayıya bu sayıların ortak katlarının en büyüğü OBEB veya en büyük ortak bölen EBOB denir. Yine aynı şekilde A ve B sayılarının OBEB'leri arkadaşlar A virgül B, OBEB A virgül B şeklinde gösterilir. Şimdi dikkat. OBEB bulunurken sayıların ortak asal çarpanlarında kuvveti en küçük olanlar seçilir. OKEK'te neydi? Kuvveti en büyük olanları seçiyoruz. Bir önceki yaptığımız soru. Kısaca verilen tüm sayılarda aynı anda bölenlerin hepsini alırız. İşte burada ikisini de ortak bölmesi gerekiyor işaretleme yapabilmem için. Hemen bir örnekle gösterelim. 40 ve 50 sayısının OBEB'ini bulalım demiş. Ne yapıyorum? 2'ye bölüyorum. Böldüm 20, böldüm 25. Her ikisini böldü mü? Evet, böldü. Tekrar 2'ye bölüyorum. Böldüm 10. Bu bölünmedi 25. Her ikisini bölmediği için buna bir işaret koymuyorum. Tekrar 2'ye bölüyorum. 5, 25. Yine her ikisini bölmedi. Bu sefer 5'e bölünen var mı? Yok. 3'e bölünen var mı? Yok. 5'e bölüyorum. 3'ü geçtim. 5'e böldüm 1. 5'e böldüm 25'i 5. Bu sefer de her ikisini böldü. O zaman 5'i alıyorum. Ve son olarak da arkadaşlar tekrar 5'e bölüyorum 1. Bakın OBEB ve OKEK de 1 olana kadar bölme devam ediyor. Şimdi gelelim. Benim her ikisini bölen sayılarım hangisi arkadaşlar? O zaman OBEB'im ya da EBOB'um 40,50 ne olmuş oldu? Her ikisini bölen 2 ve 5 oldu. Yani OBEB'im ne oldu arkadaşlar? 10 oldu. Her ikisini bölen en büyük sayı 10'dur arkadaşlar. Tabii biz bunu yaparken böyle tek tek bölmek yerine hemen şöyle gösterelim. 2'ye bölüyorum. Bölünüyor. 20 ve 25.
2'ye böldüm. Bu bölündü ama bu bölünmedi. O zaman 2 artık ortak değil. 3'e bölüyorum, ikisini de bölen yok. 5'e bölüyorum. 20'yi 5'e böldüm 4. 25'i 5'e böldüm 5 çıktı. Her ikisini böldü. Bundan sonra bakın 4 ve 5 aralarında sal artık böleni yok. Sadece bölenleri alarak da OKEK'i bulabiliriz. Yani tek tek hepsini bulmamıza gerek kalmayabilir. Hemen OBEB 24,56A, OBEB 12,15'te B olduğuna göre A artı B istiyor. Yani kısaca her ikisini aynı anda bölen sayıları bul diyor bana. Hemen yazıyorum. 2'ye bölüyorum 12, 28. 2'ye böldüm 6, 14. 2'ye böldüm 3, 7. Başka ortak böleni yok. 3'e bölünüyor, 7'ye bölünüyor ama ortak böleni yok. O yüzden arkadaşlar A sayım ne oldu? 2 çarpı 2 çarpı 2'den A sayım 8 oldu. Bu elimde dursun. Şimdi aynı şekilde B sayısını bulacağım. Kimle kim? 12 ile 15'in ortak bölenlerini arıyorum. 2'ye böldüm. Bölmüyor ikisini. O zaman hemen pas geçiyorum. 3'e bölüyorum. 12 3'e böldüm 4. 15 3'e böldüm 5. Başka ortak böleni var mı arkadaşlar? Bu 2'ye bölünüyor. Bu 5'e bölünüyor. Ortak böleni yok. O halde B sayım da sadece 3 olmuş oldu. Benden istenen neydi? A ile B'nin toplamı. A artı B 8 artı 3'ten A artı B 11 yaptı. Mantık bu kadar basit gençler. Hemen geldik. Üçlü verilmiş. Yazıyorum o zaman 20, 15 ve 45. Bakın arkadaşlar. 2'ye böldüm. 20 bölünüyor. Ortak bölünüyor. 3'e bölüyorum. 15 bölünüyor. 45 bölünüyor. 20 bölünüyor. Ortak bölünüyor. 5'e böldüm. 20 bölündü 4. 15 bölündü 3. 45 bölündü 9. Başka ortak böleni var mı? Yok. O zaman direkt cevabımız bu. Ama şimdilik biz şöyle yapalım isterseniz. Hepsini tek tek bulalım. 2'ye böldüm. 10, 15, 45. Sadece ortak olanlara bir tik atacağım. Tekrar 2'ye böldüm. 5, 15, 45. 2'ye bölünen yok. 3'e böldüm. 5 bölünmez. 5, 15'i böldüm 5. 45'i böldüm 15. 3'e böldüm. 5, 5, 15'i böldüm 5. 5'e böldüm. Her biri bölündüğü için 5'e ne yapıyoruz? Bir tik atıyoruz. İşte bizim OBEB'imiz kaç olmuş oldu? OBEB hangi sayılar? 20, 15 ve 45 sayısının OBEB'i de nedir arkadaşlar? 5'tir diyoruz. Geldim diğer bir soruya. A sayısı 3 üzeri 5. Hemen yazalım isterseniz. A sayısı 3 üzeri 5.
2 üzeri 4, 5 üzeri 1. Demin ki soru OKEK sormuştu. Bu sefer OBEB'i soruyor. 3 üzeri 3, 2 üzeri 6, 5 üzeri 2. Arkadaşlar OBEB AB istiyor benden. OBEB AB'de ana kuralımız neydi? Ortak bölenlerin en büyüğü aranırken, bakın adı üstünde ortak. 3 üzeri 5 ve 3 üzeri 3. Bunların ortağı yani en küçüğünü alıyoruz. 3 üzeri 3'tür. Çarpı 2 üzeri 4, 2 üzeri 6. En küçüğünü alıyorum 2 üzeri 4. 5 üzeri 1, 5 üzeri 2, en küçüğü 5 üzeri 1. İşte bizim sayımızın OBEB'i de nedir? Budur. Kuvvet verildiğinde unutmayın, OKEK verildiğinde en büyüklerini alın. Ortak yoksa hepsini alın. OBEB verildiğinde en küçüğünü alın. İsterseniz buraya ortak olmayan bir tane daha yazalım. A sayısı 3 üzeri 5, 2 üzeri 4, 2 üzeri 4 ve ne vardı? 5 üzeri 1 vardı. B sayım neydi arkadaşlar? 3'ün küpü, 2'nin 6'sı, 5'in karesi. Ben buraya bir tane ortak olmayan 7 yazayım. Buraya da bir tane ortak olmayan 11'in karesi yazayım. Şimdi bu soruda hem OBEB'i hem OKEK'i bulalım çünkü ortak da yok. Şimdi arkadaşlar OBEB önce EBOB'tan başlayalım. Bu sefer EBOB yazalım ya da direkt OBEB yazalım. Biliyorsunuz OBEB ve OKEK aynı anda kullanılıyor. OBEB yani isim olarak aynı anda kullanılıyor. Ne diyelim? A ile B'nin OBEB'i nedir? Şimdi arkadaşlar OBEB denildiğinde ortak bölenlerin en büyüğü. Ortak alacağız. Hemen yani burada bir bölen ifadesi var. Buna dikkat edeceğiz. Bölen. O zaman 3 üzeri 5, 3 üzeri 3. Küçük olan 3 üzeri 3. 2 üzeri 4, 2 üzeri 6. Küçük olan 2 üzeri 4. 5 üzeri 1, 5 üzeri 2. Küçük olan 5 üzeri 1. Şimdi 7 üzeri 1 var burada ama altta yok. Aslında ne var? 7 üzeri 0 var. O yüzden ortağı olmadığı için almıyorum. 11'in karesi var. Yukarıda 11 üzeri 0 var. Bunu da almıyoruz arkadaşlar. O zaman benim OBEB'im ortakları aldım. Geldik şimdi OKEK'e. OKEK'i bulalım. OKEK nedir? A virgül B. Şimdi bu sefer OKEK'te neyi? En büyüğünü alacağım. 3 üzeri 5, 3 üzeri 3, 3 üzeri 5 en büyüğü. 2 üzeri 4, 2 üzeri 6, 2 üzeri 6 en büyüğü. 5 üzeri 1, 5 üzeri 2, 5 üzeri 2 en büyüğü. Geldik, burası önemli. 7 üzeri 1 aşağıda 7 yok. Aslında 7 üzeri 0 var. O yüzden büyüğünü alırken 7 üzeri 1 alıyorum. Olmayanın büyüğü demek kendisini alıyorsunuz. Aşağı yukarıda bitti. B'de 11'in karesi var. Yukarıda aslında 11'in neyi var arkadaşlar? 11'in 0. kuvveti var. Doğal olarak da büyüğü nedir? 11'in karesini alıyorum. İşte benim de OKEK'im bu olmuş oldu. Aslında şunu da yazalım. Burada 11 üzeri 0 var. 7 üzeri de 0 burada var. Unutmuyoruz. Ortak katların en küçüğü alınırken kuvvet olarak en büyükleri olmayanın hepsi alınır. OBEB alınırken sadece ortaklar alınır. Unutmayın. Kat Ve ortak. Yani bölen. Bölen. Bu kelimeler bana ileride lazım olacak arkadaşlar. Hemen geldik. Bir sorumuz var. Ne diyor? A sayısı 2 üzeri 5, 3 üzeri 7, 5 üzeri 2. B sayısı 2 üzeri 3, 3 üzeri 4, 5 üzeri 4. OKEK bölü OBEB'i nedir diyor. Her ikisinden karma bir soru verilmiş. O halde ben ilk önce OKEK'i buluyorum. OKEK AB. Ne demiştik arkadaşlar? Olanların en büyüğü olmayanların hepsini al. 2 üzeri 3, 2 üzeri 5, 2 üzeri 5. 3 üzeri 4, 3 üzeri 7, 3 üzeri 7. 5 üzeri 4, 5'in 2, o zaman 5 üzeri 4. Bu OKEK'imiz. Şimdi bölü OBEB'i bulalım. OBEB. OBEB'de ne yapıyorduk? Hocam 10'da da ortakların hepsini alıyoruz. İsterseniz bunu da bulalım. Nedir OBEB? 2 üzeri 5, 2 üzeri 3 büyük olan değil, ortak olanı alıyorum. 2 üzeri 3 yani küçük olanı. 3 üzeri 4, 3 üzeri 7, 3 üzeri 4. 5 üzeri 4, 5 üzeri 2, 5 üzeri 2. İşte bunların oranlamasını istiyor benden. O zaman hemen şunları da kaldıralım. Aynı anda soruyu bulmuş olalım. Şimdi ne yapacağım önce? Tabii ki de sadeleştirme. 2 üzeri 5, 2 üzeri 3. Aşağıda 3 tane 2 var. Yukarıda 5 tane 2 var. 1, 2, 3 tanesi birbirini götürdü. Ne kaldı? Yukarıda 2 üzeri 2 kaldı. Çarpı. Aşağıda 4 tane 3 var. Yukarıda 7 tane 3 var. Sadeleştirdim. 3 tane 3 yukarıda kaldı. Aşağıda 2 tane 5, yukarıda 4 tane 5 var. Bunları da sadeleştirdim. Yukarıda 2 tane kaldı. Aşağısı da 1 olmuş oluyor arkadaşlar. İşte 2'nin karesi, 3'ün küpü, 5'in karesi bizim neyimizdir? Sonucumuzdur. Unutmayalım arkadaşlar. Hemen geldik. Sendeyiz şimdi. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Burada sizin bu soruyu çözmenizi istiyorum. Ama hocam siz çözerken sayı verdiniz. Bize MN verdiniz. Ve buraya bir cümle daha eklememiz lazım. Çünkü bu haliyle soru yanlış olur. Ne ekliyorum arkadaşlar? M, N ve P asal sayı diyoruz. Asal sayı. Çünkü asal sayı olursa ancak ben OBEB OKEK'i bulurum. Öbür türlü OBEB OKEK'i bulamayız. M, N, P asal sayı ve A'nın ve B'nin değerleri verilmiş. Bizden OKEK AB bölü OBEB AB istiyor. Sorunun cevabını yorumlara bekliyoruz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.